Asma artık yüzünü. Bunda kızılacak ne var ki? Oyunculuk yapmam kötü bir şey mi?
Kötü bir şey değil, değil de yani ben yapmanı istemiyorum.
Neden istemiyorsun?
Seher, duyuyoruz televizyonlarda neler oluyor. O dünya senin sandığın kadar toz pembe bir dünya değil. Ya başına bir iş gelirse?
Haklısın. Ama benim kaydolduğum yer öyle bir yer değil ki. Çok güvenilir bir yer. Bana da çok iyi davranıyorlar.
Ya nereden biliyorsun? Bir kez gittin, bir kez gördün ya. Nereden biliyorsun?
Biliyorum işte Yiğit.
Tamam. Tamam ben kabul ettim diyelim. Ya Mehpare anne? O kabul edecek mi?
Annem izin verdi ki.
Mehpare anne izin mi verdi?
Evet. Benle de geldi. Hatta başta ben istemedim ama annem beni ikna etti. Annem yanımdayken başıma kötü bir şey gelmesine izin verir mi sanıyorsun? Ya nereye gidiyorsun? Yapma böyle. Annem yanımda olacak diyorum sana.
Sen ne dersen de. Benim gönlüm yok bu işte. Tamam. Hadi eyvallah.
Omuzlar dik. Baş biraz boyun, baş biraz eğik. Gözler ağlak. Hmm, dudaklar bükük. Oo, benim seyrime bu çerez gibi gelir. Yapar vallahi. Hepsini yapar o. Ha. Ay. Aa, ne oluyor kız?
Elinin körü oluyor anne. Elinin körü oluyor. Hepsi senin yüzünden.
Ay bak görüyor musun? Gitti o çulsuza her şeyi anlattı. Of. Ah Mehpare, yine iş sana düştü. Ayıkla bakalım pirincin taşını. Kız niye bu kadar hellak ediyorsun kendini ya? Niye ağlıyorsun çocuğum? Ağlama yeter artık yeter.
Hepsi senin yüzünden.
Ne yaptım ki ben? Şöyle gözlerini kısarak ağlama. Bak yüzün gözün kırışacak. Sonra botoks motoks yaptırmak zorunda kalacağız. Tutamadın değil mi çeneni? Anlattın her şeyi o çulsuza. Çok mu seviyorsun Yiğit'i? Tamam. Üzülme artık. Kıyamam ben sana. Gidip konuşacağım Yiğit'le.
Sen Yiğit'le konuşacaksın öyle mi?
He, ne var ki bunda?
Daha düne kadar onunla konuşursan bacaklarını kırarım demedin mi? Ne oldu, niye dönüyorsun?
Ne yapayım, kıyamıyorum sana. Anayım ben.
Asla sağın solun belli değil. Benim de dengemi bozuyorsun.
Kız anayım diyorum, ana. Ana olunca sen de anlarsın. Hadi sil şimdi gözlerini, tamam mı? Ağlama artık. Bunlara dünya kadar para verdim. Şöyle aç sayfalarını, röportajları oku. Ünlüler ne yapıyormuş, nasıl yaşıyormuş, röportaj verdiklerinde neler konuşuyorlarmış. Hepsini not al bir bir, tamam mı kızım? E sen de ünlü olacaksın kızım. Öğrenmen lazım. Değil mi?
Yiğit'le ne konuşacaksın?
Ya merak etme, ben konuşurum. Tamam mı? Hadi. Hadi al şu dergileri al al. Hadi hadi okumaya başla. Hayrola oğlum, nereye böyle?
Karşılaştığımız iyi oldu Mehpare anne. Ben de seninle konuşmaya gelecektim.
Hayırdır? Ne konuşacaksın?
Şu oyunculuk meselesi. İzin vermişsin Seher'e. Duyunca baya baya şaşırdım.
Evet, izin verdim. Senden mi izin almalıydım?
Yok, onun için demedim yani. Şaşırdım sadece.
Senin derdin ne çocuğum? Ha? Hadi çıkar ağzındaki baklayı.
Nereden çıktı şimdi durup dururken bu oyunculuk işi? Hani çeyiz dizecektik? Evlilik işine başlayacaktık.
Doğru söylüyorsun çocuğum. Götürmesine ben götürdüm de benim suçum yok. Hem sor bakalım ben niye götürdüm?
Ben de onu soruyorum ya Mehpare anne. Neden?
Şimdi bu kızın oyunculuğa hevesi vardı. E, evlenince mi oyuncu olsun? Nerede görülmüş evli kadının oyuncu olduğu? Bak çocuğum, benim kızım küçüklüğünden beri oyuncu olmak istiyor. Böyle ağzından oyuncu lafı hiç düşmedi.
Allah Allah. Bana hiç bahsetmedi bundan.
Utanmıştır, o yüzden söyleyememiştir. Şimdi ben de dedim ki, yani evlenmeden önce gitsin, hevesini alsın, evlendikten sonra da senin başın etini yemesin dedim. Yani ne yaptıysam bunun için yaptım işte. Sizin için yaptım.
Bugün onun için mi o kadar mutluydun?
Ha, öyle, onun içindir. Hem onun sen öyle olduğuna bakma. Eğitimi yok, hiçbir şey yok. Şimdi bakacaklar ona. Zaten beceremeyecek. Sonra da ajanstakiler diyecek ki bak olmuyor, senden oyuncu olmaz diyecekler. O da e, tabii anlayınca vazgeçecek. Anladın?
Doğru söylüyorsun Mehpare anne. Ben hiç böyle düşünememiştim.
İşte Mehpare anneniz niye var? Sizin düşünemediklerinizi düşünmek için var. Ya. Hem her şey sizin mutluluğunuz için çocuğum. Benim ne amacım olabilir ki başka?
Mehpare anne, ben bugün Seher'i çok kırdım.
Bak orada duracaksın. Kızımı üzmek, kırmak yok. Anlaşıldı mı?
Ben Seher'i hiç üzer miyim? Onun mutluluğu için her şeyin feda olsun.
Tamam. Tamam.
Ne yapıyorsun güzelim?
Ne işin var senin burada?
Seninle konuşmam gereken bir şey var.
Ya bir gören olursa ne diyeceğiz annem, komşular?
Kimse görmez, merak etme. Bir diyeceğim var sana. Az aşağı gel. Ağladın mı sen? Cevap versene güzelim, ağladın mı sen?
Ağladım ya da ağlamadım. Sana ne? Önemli mi sanki senin için?
Önemli. Senin tek gözyaşına dünyayı yakarım ben.
Hı. O yüzden ağlattın zaten değil mi? Sen ne söyleyeceksen söyle de git artık. Bak biri görürse fena olur.
Tamam. Tamam. Ben seni bugün kırdım. Affet beni.
Evet. Kırıldım. Çok kırdım.
Özür dilerim. Tamam. Nasıl istiyorsan öyle olsun.
Sahi mi?
Evet. Sen üzülme yeter. Bir daha da o güzel gözlerinden yaş akıtma. Tamam.
Ne yani? Karşı çıkmayacak mısın oyuncu olmama?
Bak orada duracaksın. Kızımı üzmek, kırmak yok. Anlaşıldı mı?
Çıkmayacağım. Bak.
Bu sefer de gül aldım.
Yiğit.
Ay, bu oğlan da iyice saf çıktı ha. Tipine baksan bir şey sanırsın. Aman nasıl olursa olsun ayağıma dolanmasın da. Of.
Sen git artık.
Gideyim mi?
Git hadi. Hadi.
Kız. Ay, ay, ay.
Ne oluyor ya?
Ne olsun canım? İşte görmüyor musun? Ayakkabıları topluyorum. Hiçbir şey yaptığın yok ki. Kendini ilk günden star zannediyorsun galiba.
Ne yapıyorsun anne sen burada?
Ne bakıyorsun kız? He? Ne bakıyorsun? Asıl sen söyle. Kimle kapıda buluştun? He?
Anne.
Anne anne ne? Adımı mı ezberliyorsun? Dikilme orada hadi. Git mutfağa çorba yap. Yoğurt çorbası yap, tamam mı? Hanımefendi farkında değil. Ayağına gül bahçesi serilecek. O fukaranın bir gülüyle idare ediyor.